Evet, şimdi duvara montaj edilen değil, ayakta düz durabilen bir radyatör peteğinin montajını göreceğiz. İzleyelim ve görelim. Ayakta tek başına durabilen radyatör peteği. Bakın arka kısmında hiçbir bağlantısı yok. Tamamen kendi başına ayakta duruyor. İki tane ayak üzerinde oturtulmuş durumda. Şimdi radyatör peteğini montajlıyoruz.
Evet, aynen.
Bunlar herhangi bir duvara değil, arkada cam var veya olduğu yerde dik durmasını sağlayan bir petek aparatı.
Aynen, duvar olmadığı için. Aynen. Aynen.
Evet, bakıyorum şöyle bir.
Evet.
Tamam.
İki ayaklı duvarlarda konsolu vidalayamadığımız için yere koymuş.
Başlayabiliriz montaja. Buradan da sonra bağlantı yapacağız. Deliklerini deleceğiz.
Aynen.
Ardından üstünden geçireceğiz.
YouTube'da yayınlayacaksan yaptığımız daha Rıdvan çekti.
İkinci ayağın deliklerini deliyoruz. Darbeli matkapla. Şunlar da kapakları görsel olarak. Petek burada mı arabası?
Petek burada değil. Petek uzun, en azından ayaklar göster. Burada da petek otur.
Anladım. Tamam.
Bu peteği kaç santim ayarlamıştık? 120'ye mi?
120.
Hı.
120 santimlik bir peteğe göre bu ayakları ayarladık. Diğer peteklerde hangi ölçü gerekiyorsa ona göre ayarlanabilir.
Anladım. Ona göre hazırladım. Ayağımız da şu şimdi değil mi?
Hı hı.
Montajlıyoruz.
Vidasını pulunu tak.
Hı hı.
Ondan sonra sıkacağız.
Pullu vidalarla.
Aynen vidalarla.
Aynısını bunu da yapacağız.
Aynen.
Mandalin lazım.
Mandalina, evet.
Şunu vereyim ben sana. Ucu herhalde biraz şey yapmış.
Hı hı. Vidalardan ayarlayacağız.
Şu üstten geçti değil mi üstünden? Ha?
Evet, aynen. Şimdi bunu yapalım. Bunu direkt şey yaparsan çekersin.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şu parçamızı koyuyoruz. Bu aşağıdan görünen ayak kısmı kapak.
Bu da kapak. Evet.
Bir de peteğe taşıyacak bir tane lama var.
Bunu da bu şekilde yapıyoruz.
Bu da geçiyor.
Bu peteğe tutan aparattır.
Küçük bir vidası var değil mi altında şöyle?
Evet. Küçük bir vidası.
Civatası var. Ha?
Küçük bir somonla tutturuyoruz.
Petek havada kalsın diye.
Aynen.
Şimdi peteği takacağız. Ondan sonra bağlantılarımızı yapacağız.
Evet. Herhangi bir panel petek ölçüye göre ayarlandıktan sonra peteğe takıyoruz.
Tamam.
Peteği de dengeye alabilmemiz için bunu taktıktan sonra bunu takıyoruz.
Üstünden yine parçasını. İçine peteği taktıktan sonra değil
Aynen. İçine peteğe bu ayakları oturtuyoruz.
mi? Tamamdır.
Vidası bayağı uzun vidası. Aynen.
Telif hakkını alıyor Arap Usta.
Petek taktıktan sonra bunu bu şekilde peteğe sıkıştırıyorsun.
Arada.
Aynen. Peteğin üzerine geliyor.
Tamam. Şimdi uygulanmış haline bakarız aşağı kattan bir yerde.
Aynen.
Teşekkür ederiz Arap Usta. Sağ ol, eline sağlık.
O dediğim gibi uygulamadan aynen.
Yani düz duvara montaj olmayan, kendi kendi ayağının üstünde duran petek montajımızın örneğidir bu.
Aynen.
Evet. Duvara monte olmadan kendi başına ayakta durabilen, dik durabilen radyatör peteği montajının durumu bu. Yani arkada hiçbir aparatı yok. Havada duruyor. Dik bir vaziyette. Gördüğünüz gibi deminki montajladığımız kısımlar da burada. Ayakların kapakları. Ve içeriden de peteğin üst kabuğunun altından bu vidalanıyor. İçine geçirtilerek. Yani bu üstteki o çubukları, iki tane çubuğa üstten geçirildi ve montajlandı. Şuradaki o sabitleme parçaları da sabitleyip tuttu peteği havada. Evet.